Aklımda seksen bir il diyerekten daha önce çıkmıştım yollara. Öncelikle Gaziantep'e gitmiştim. Daha sonra da Adana'ya geçmiştim. E Adana benim memleketimdi. Dedim ki Adana'ya gelmişken kardeşim bir de köyüne git bari, dedeni falan ziyaret et. Ayıptır, günahtır, buraya kadar gelmişsin, ziyaret etmesen olmaz. Hemen koyuldum yollara. Köy yolculukları benim için her zaman heyecan verici olmuştur. Böyle dağları, yolları, bayırları izleye izleye blues müzik dinlemek çok bambaşka bir keyiftir. Bu keyfi doruklarda yaşaya yaşaya sonunda köye vardım. Dedem hayatımda gördüğüm en misafirperver insanlardandır. Hele ki kendi ailesi ve akrabalarına karşı bu misafirperverliği böyle tavan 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 yapıyor. yetmiş beş yaşını geçmesine rağmen bu kadar siyah saçlı ve elinden her iş gelen bir insan bulmak çok zor. Gerçi babaannem vefat edene kadar o beyazlıklar da yoktu ama tabii o vefat ettikten sonra saçlar artık beyazlaşmaya başladı. yetmiş yaşından sonra saçları beyazlamaya başlayan bir insan. Gerçi sanırsam büyük ihtimal ben de öyle biri olacağım. Her neyse dedemle bir güzel yedik, içtik, muhabbet ettik. O günün akşamında yorgun olduğum için uyumak benim için pek de zor olmadı. Ertesi sabah hemen erkenden köyün böyle biraz uzağında, yani çok fazla değil ama biraz uzağında bahçemiz var bizim orada. Bahçeye yapılan bir mini ev var. O mini evde o günü geçirmek için, böyle tatil yapmak için, kafamı dinlemek için yola çıktım. Tabii acıkacağım için yanıma nevaleler almayı da unutmadım. Yolda bir güzel yürüye yürüye, müziğimi dinleye dinleye, oh mis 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 bir güzel yürüdüm. Birazcık durduktan sonra e, tabii ki de karnım doğal olaraktan da acıktı. Dedim bari ucundan ucundan şöyle yemeği biraz hazırlayayım. Bu arada şu bilgiyi de veririm, mangal konusunda ustayımdır. Hatta benim için mangal çok önemli bir şeydir. Çok keyif aldığım bir şeydir. O gideceğim yerde çakmak veya kibrit olacağını düşündüğüm için yanıma böyle bir şey almadım. Ama gittiğimde maalesef kibrit ve çakmak bulamadım. Bir dünya yol yürüyerek aşağı indim. Oradan birisinin geçmesini bekledim. En sonunda motorlu birini buldum. Sonra onu durdurdum, dedim abi çakmağın varmış, çakmağını bana ver. O da sağ olsun çakmağını verdi bana. Sonra ben de döndüm eve, başladım mangalı yakmaya. Tabi orada çalı çırpı, odun, çıra, özellikle çıra konusunda sıkıntı yaşamadığım için mangalı kolayca yaktım. Bir güzel mangalın altını yaktım, etleri falan koydum, böyle pişirdim. Ondan sonra oh keyfime baktım. Tabi bu kadar mangalı yaptıktan sonra bir de bunun arkasına çay çok iyi giderdi. Çayı da çok severim. Özellikle demli ve şekersiz çayı. O gün, o güne kadar ki son zamanlarımdaki en güzel günlerimden biri diyebilirim. Çünkü etrafınızda hiçbir motor sesi yok, insan sesi yok. Tamamen cıvıldaşan kuşlar, işte o çamlara çarpan rüzgarların sesi var. Tamamen doğa var. Tamamen müzik var. O gün bir güzel dinlendikten sonra havada böyle yavaş yavaş kararmaya başlamıştı.
Toroslar'da güneşin batımını izlemek çok ayrı bir duygudur. O güneş batımını izleye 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 köye doğru yola koyuldum. Tabii köye doğru giderken önüme çıkan her çeşmeden de su içmeyi ihmal etmedim. Çünkü oranın suyu da çok güzeldir. Böyle böyle en sonunda köyde vardım. Tabii sonunda akşam olmuştu. Uyudum çünkü sabah tekrar Adana'ya gidecektim. Ertesi günün sabahında Adana'ya, yani şehrin merkezine doğru yola koyuldum ve benim için şimdilik köy macerası bitmiş oldu. Kendinize çok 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 iyi bakın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle esen kalın.